Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte harika güzel Meksika biberleri dolduracağız. Nasıl gözüküyor? Çok güzel gözüküyor değil mi? İşte bunu yapacağız arkadaşlar. İki tane Meksika biberiniz varsa ki şu anda pazarlarda, A V M'lerde her yerde gözünüze çarpar. İki tane, bir tane olsun yapabilirsiniz. İkiye bölünce iki tane olur arkadaşlar. Bulamadınız mı? O zaman dolma biberden yapın ama bu güzel lezzeti illaki yapın diyorum. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Hemen tencereme ocağa alıyorum. iki su bardağı kadar da sıvı yağ tenceremin içerisine koydum. Ne yapacağız? iki tane, biri normal, biri de bir parça küçük patatesimi küçük, kuşbaşından küçük doğrayıp onların içerisinde kızartacağım. Kızartma derken arkadaşlar öyle bir kızarmıyor zaten. Narlar gibi kızarmıyor. Eskiden nar gibi kızarıyordu. Kızarınca çıtır çıtır oluyordu. Şimdi çıtırlığı var ama nar gibi bir kızartma söz konusu değil. Çok çok beklettiğiniz zaman da hafiften sönüyorlar. Önce patateslerimi kızartacağım. Daha sonra da biberlerimi kızartacağım. Biberlerimi kızarttıktan sonra da domates sosu yapacağım arkadaşlar. Biberlerimiz kaç tane? altı tane, yedi tane doğrayabilirsiniz. Çok seviyorsanız daha fazla koyabilirsiniz. Onları da önceden bir yıkayalım. Hafiften inceden inceye doğrayalım. Görmüş olduğunuz gibi. Bunları da kızartalım. Bunlar da kenarda beklesinler. Patatesleri, biberleri yan yana koyalım. Arkasına ben domates sosu yapacağım arkadaşlar. Ee, biz yazın yapmadık mı? Yaptık. Ama şu anda da elime güzel bir domates geçti. Onu sizlerle paylaşayım. Hem de göstereyim istedim. Bakın bir tık kalın doğrayın. Ama uç kısımlarını da alalım ki bunları da robottan çekeceğiz. Kabuk deyip atmayın arkadaşlar. Gerçekten piyasası çok pahalı. Bakın uç kısmını hemen alacağım. Robotun içerisine atacağım. Herhangi bir sos melemen falan yaparsam onun içerisinde de kullanacağım. Baş kısımları sert. Gördüğünüz gibi onları da alıyoruz. Hiçbir şekilde bir şey bırakmıyoruz. Güzelce de doğrayalım. Kuşbaşıdan bir tık daha küçük doğrayacağız. Onları da yağsız bir tavanın içerisinde kızartacağız. Şimdi ben patateslerimi ve biberlerimi kızarttım ya, onun yağını alacağım. O tencerenin içerisine atacağım. İçinde bulunan bulaşık yağı varsa onları da bu domates sosunun içerisine geçmiş olsun. Dediğim gibi arkadaşlar kesinlikle kabukları atmayın. Hemen robotun içerisine iki bız bız yapın. İnanın kabuktan eser kalmayacaktır. Üzerine bir yumurta kırın. Çocuğunuza, eşinize yedirin. Hiçbir şeyi israf etme dönemi değil. Bunu da size küçücük, kısacık bir bilgi olarak her zaman söylemeye çalışıyorum. Domateslerimi ben doğradım arkadaşlar. Şimdi bize burada iki tane Meksika biberi lazım. Meksika biberleri nasıl? Büyük, iri olduğu için. Yoksa ben güzelini buluyorum ya da var diyorsanız eğer dolma biber de olur. Onunla da çok güzel ve lezzetli oluyor. Hatta onunla daha daha bir yer yerliyse daha daha güzel oluyor arkadaşlar. Ama bunun orijinali Meksika biberinden olduğu için ben size onu göstermek istedim. Meksika biberlerimizi de yanımıza alalım. Bir kenarda da sosumuzu yapalım. Domateslerimiz de hazır, bizi bekliyor. Ben size dediğim gibi sekiz tane biber kullandım ben.
E, siz istiyorsanız sadece dört tane yapacaksanız iki ya da üç yumurta da yeterlidir arkadaşlar. Yani iki tane Meksika biberi yapıp ikiye bölüyoruz ya, dört dilim oluyor. O zaman iki üç yumurta yeterlidir. Ben iki katı yapacağım için İlla ki beş tane yumurta kırdım arkadaşlar. İçerisine bir dolu bardakla da yoğurt koydum. Kendi ev yapımı yoğurdumdan koydum. Sizler de illaki kendi yoğurdunuzdan, evinizde bulunan yoğurttan bir bardak ekleyiniz. Çok güzel olacaktır. Şimdi patateslerim kızardı. Gördüğünüz gibi nar gibi değil. Hani eskiden bir nar gibi kızartma durumu vardı. Çıtırlık vardı. Şimdi bu çıtır oldu ama renginde herhangi bir böyle nar gibi olma durumu söz konusu değil. Patateslerimi aldım, kabın içerisine koyuyorum. Hemen biberlerimi atacağım. Biberlerim de bir kenarda yavaştan yavaştan kızarsın diyorum ama yani kızarmıyorlar arkadaşlar. Kıpkırmızı böyle kızardım, çıtır çıtır oldum demiyorlar. Pişecekler, biraz yağlanacaklar diyeyim. Biz malzememizi, iç malzememizi güzel bir şekilde çırpalım. Daha sonra da lezzetlendirelim. Biraz tuz ekledim. Biraz kırmızı toz biber ekledim arkadaşlar. Biraz da karabiber ekledim. Siz sevdiğiniz, damak tadınıza uygun, yediğiniz, bu olmazsa yemem dediğiniz ne, hangi baharatlar varsa onu ekleyebilirsiniz. Şimdi bakın tenceremin içerisinde hiç yağ kalmadı. Onların hepsini aldım. Başka bir kabın içerisine koydum. Domateslerimi de attım orada güzelce, içinde herhangi bir damla yağı varsa onları hem çekecek hem de şöyle bir hafiften kendi suyunu verecek. Yavaş yavaş ocağımda pişmeye dursun. Ben de kapya biberlerimi ikiye böleceğim arkadaşlar. Alt kısmı dört dilim. O dört dilimin ikisini bir dilim, ikisini bir dilim olacak şekilde açacağız. Bunun bir de ben sizlerle paylaştım. Üst kısmından sadece üçgen bir dilimini alıp içini doldurmuştuk. Dolayısıyla bunu da sadece ikiye bölüyoruz. Ortadan ikiye bölüyoruz. Sap kısımlarını kesinlikle alıp atmayın. O zaman oradan dışarı malzemelerimiz dökülebilir. Zaten bir parça çıkacaktır ama meal vermeyelim. Yani daha da fazla açmayalım. Çukurluk olmasına çok özen gösterelim. Malzemelerimizi ne kadar doldurursak o kadar güzel olacaktır. Bakın burada da ikiye bölüyorum arkadaşlar. Bu da kırmızı Meksika biberi. Gördünüz mü? Sapı duruyor. Sapının durması çok önemli. Onun altından hemen çekirdek kısımlarını alalım. Onları keselim bir bıçak yardımıyla. Biraz da kabuğunun içerisinde beyaz kısımlar varsa öyle. Onları da alalım. Şöyle bir iki de zemine vurduğumuz zaman çekirdekleri de dökülecektir. Bizim için gerekli olan yer burası. Ne kadar doldurabilirsek o kadar güzel lezzetlenecek, bilginiz olsun. Şimdi bu ikincisini de yapıyorum. Bu sadece bir dilim arkadaşlar. İki tane Meksika biberi kullandım. İki, ikiye bölerseniz dört ediyor.
Güzel bir matematik işlemi de yaptık. Çırpıyoruz, hemen kabımızın içerisine koyacağız. Kabımızı yağlamaya falan gerek yok ama bunların içerisini bir lezzetlendirmek lazım değil mi? O zaman ne yapıyoruz? Kızgın yağımız vardı. Biraz önce kenara aldık. Ondan bir buçuk iki kaşık kadar bir kabını, küçük bir kabın içerisine koyalım. Biraz tuz, biraz kırmızı biber seviyorsanız pul biber. Ben en çok sumağa yakıştırıyorum arkadaşlar ama sumağı şu an yiyebilecek kişi yok. Dolayısıyla e, siz eklemek istiyorsanız sumak ekleyebilirsiniz, sarımsak ekleyebilirsiniz. Bu harika güzel oluyor sarımsaklı olduğu zaman. Özellikle domates sosuna mutlaka ekleyin. Ben bu seferkinde eklemedim. Ee, ama diğer seferlerinde illaki ekleyeceğim. O şekliyle çok daha güzel oluyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Her tarafını, içini, dışını, kenarını, köşesini yağlayalım. Hatta dış yüzüne de hafiften sürelim ki, çünkü tabağımızı da yağlamadık. Kenardan, içeriden, dışarıdan, her taraftan pişmiş ve lezzetlenmiş olsun. Ben bunları burada yavaş yavaş yaparken arkadaşlar küçük bir hatırlatmak istiyorum size. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açıp emoji bırakmayı unutmayınız. Bir küçük beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Buraya kadar geldiyseniz zaten ben beğendiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Kanalımda dört bin küsür video var. İstediğinizde arayıp arama butonundan yazıp bulabilirsiniz. Bulamadıklarınızı da aşağıda yazın. Ben en kısa zamanda sizinle onu yapmaya çalışayım Allah'ın izniyle. Bakın burada da dış taraflarını da sosluyorum. Yani dış tarafına da hafiften bir böyle fırçayla kenarlarına, köşelerine gelsin. Hem o kabuğunu atmış olur, hem içindeki etlenme var onun, etli etli biliyorsunuz Meksika biberleri. Onları da güzel bir şekilde pişirmiş olur. Arkadaşlar her gün bir video yayınlıyorum. Her gün evimde yapmış olduğum yemeklerden bir tanesini sizlerle taçlandırmak amaçlı paylaşıyorum. Dolayısıyla bildirim tuşunu açarsanız videolarım ilk önce size düşecektir. Çok mutlu olurum. Böyle minicik bir emoji koyarsanız, bir nokta atarsanız, bir güzel yorum yaparsanız da dünyalara değecektir. Yapan arkadaşlarım için de onlara sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi malzemelerimi çırptım. Baharatlarımı attım. İçine kızarmış biberlerimizi ve patateslerimizi de ekleyelim. Ben önceden patatesi, biberi ve domatesi arkadaşlar üst üste aralarına da peynir koyaraktan dolduruyordum biberleri. Öyle de çok güzel oluyor. Bu benim kesik peynirim. Geçen göstermiştim size. Böyle bir peynirim var kullanacağım diye. İki dolu küçük kapla birlikte koydum, ekledim. Çok güzel, çok lezzetli olduğu için bunlarda da kullanmayı seviyorum. Kahvaltıda da gerçekten çok güzel oluyor. İsterseniz kuru kuru dediğim gibi önceden ben patatesi kızartmasını, biber kızartmasını, peyniri, domates sosunu özellikle üstüne koyuyordum. Daha sonra bu malzemeleri araları doldursun diye ekliyordum.
Daha sonra bunları da bu şekilde yapmaya başladım arkadaşlar. Siz isterseniz benim e, eskiden yaptığım gibi önce kızarmışları içine doldurun. Daha sonra da sosunu dökebilirsiniz. Öyle de bir alternatif var. O şekilde de aynı böyle oluyor. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. O patates kızartmaları olsun, biber kızartmaları olsun en üstü böyle tepe kıvamında bulunmalı. Çünkü fırına soktuğumuz zaman onlar kızarıyor. Anca orada kızarıyorlar. Anca fırına soktuğumuz zaman güzel nar gibi kızarıyorlar. Onu da birazdan size göstereceğim zaten. Dolduralım, böyle arada bir kaşığımızı içeri sokalım ki kenarda köşede herhangi bir şey kalmasın. Her yer dolsun. Bütün malzemeleri yavaş yavaş Meksika biberlerinin içerisine dolduruyoruz. Eğer Meksika biberi yoksa arkadaşlar dolma biberlerimizin içerisine, onlar yoksa Charleston biberlerimizin içerisine, ne varsa evde onların içerisine bu malzemeleri koyalım. Ne yaparsak yapalım zaten bu harika olacaktır. İri biberleriniz mi var? Kapya biberiniz mi var? Onların içerisine yapın. Ama illaki yapın, bir iki tane yapın arkadaşlar. Bir tadına, lezzetine bakın. Çok uğraştım, emek verdim. Sizlerin de yapmasını istediğim için, öğrenmenizi istediğim için gayret gösteriyorum, emek harcıyorum. Lütfen bir tane olsun yapın, bir lezzetine bakın. Aa, bu gerçekten de çok güzelmiş diyeceksiniz. Yapamıyor musunuz? Sevdiğinize gönderin. Sizin elinizden yemek yediğiniz annenize gönderebilirsiniz, halanıza, teyzenize gönderebilirsiniz, sevgilinize gönderebilirsiniz. Onlarla paylaşın arkadaşlar. İlla ki size yapacaktır. Ve gel hadi bakalım birlikte karşılıklı yiyelim, içelim. Bunun lezzetine bir bakalım. Gerçekten güzel olmuş diyeceklerdir. Bakın fırınımızda piştiler. Hemen lezzeti gösteriyorum size. Tepe gibi yaptığımız üzerinde patates ve biber olanlar ne güzel kızarmış değil mi? Üzerinde bunu görüyor musunuz arkadaşlar? Bunun üzerine patates koymadım ki diğerlerinden ayrı dursun diye size göstermek amaçlı. O zaman dümdüz oluyor. Ekmek balığındaki gibi oluyor. Bu şekliyle yapıyoruz. Bunun üzerine isterseniz biraz kaşar peyniri dökün arkadaşlar. Ben önceden e, kaşar peyniri döküyordum. Sade koyuyordum. İçerisine sadece haşlanmış patatesten koyuyordum. Bunun tevir türünü yapabilirsiniz. Bakın ilk önce bu şekliyle yapın. Ondan sonra böyle küçük dokunuşlarla kendi kafanıza, kendi keyfinize, ağız tadınıza, damak zevkinize göre değişiklikler yapabilirsiniz. Şimdi ben üzerine biraz önce güzel bir elden yapma domates sosu yaptım ya arkadaşlar. Onu da üzerine ekliyorum. Bunu sarımsaklı da yapabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Bakın bunu da söylemedi demeyin. Hem içine sarımsak e, fırçalarken hem de bu domates sosu yaparken arkadaşlar birer diş sarımsak rendelerseniz çok çok daha değişik bir lezzeti var onun. Ama şimdi bizim burada yaşlılarımız yiyeceği için sarımsağı ben biraz şöyle kaçındım. Dolayısıyla size de bunu söylüyorum. Bilginiz olsun. Harika güzel oluyor. Domates sosundan korkmayın. İki büyük domates doğradık. Tepeleme tepeleme doldurun arkadaşlar. Bütün domates sosları kapya biberlerin üzerini tamamen kamufle etsin.
Tepeleme bir şekilde doldurduk. Ağzını, yüzünü, kaşını, gözünü doldurduk. Şimdi üzerine birazcık maydanoz ekleyelim arkadaşlar. Maydanoz çok yakışıyor. Eğer kahvaltıda falan yapacaksanız maydanoz eklemenize e, çok ihtiyaç olacaktır. Çok lezzetli oluyor, güzel gözüküyor. Kahvaltılığı tam anlamıyla doldurmuş oluyor. Yanına iki dilim kızarmış ekmek koyabilirsiniz. Ama ben servis tabağına koyacağım arkadaşlar. Yanına sigara böreği yaptım. Onu da kenarına koyacağım. Bu şekilde ikram edeceğim. Başka herhangi bir şey de koymayacağım. Beş çayının yanına koyacağım. Siz tamamen kendiniz bilirsiniz. Kendi zevkinize ve damak zevkinize uygun bir şekilde yapın. Yanına bir tost ayranla da yiyebilirsiniz. Çayla da içebilirsiniz. Domates sosundan biraz dibinde kalanları da üzerine size bir servis göstermek, servis açmak için gösteriyorum arkadaşlar. Üzerine hafiften yapabilirsiniz. Taze yarım ekmek alıp yanına bir bardak çayla ya da bir bardak ayranla akşam beş çayına, öğleden sonraya keyfinizin istediği gibi yiyebilirsiniz. Dediğim gibi ben sigara böreği yaptım. Şöyle hafiften dokusunu da göstermek istiyorum. İçi nasıl diye merak edenlere özellikle arkadaşlar şöyle çatalınızı daldırın. İçi harika güzel patates var, biber kızartması, patates kızartması, peynir, yumurta, her şey var. Yok yok, hem de lezzetli bir şekilde baharatlandırdık. Bu lokma size olsun arkadaşlar. Göz hakkınızı helal ediniz inşallah. Bir tane de yine Meksika biberinin kırmızılarından, etli etli olanlardan çıkarttım. Gördüğünüz gibi biberi böyle dışarıda, patates hafiften dışarıda olunca nar gibi kızarıyorlar. Çok güzel ve lezzetli oluyorlar arkadaşlar. Yapan arkadaşlarıma afiyetler, ballar, şekerler olsun. Selam ve dua ile kalınız inşallah.